Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aydın Hocanız. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. 3, 4, 5 yayınlarının matematik testlerini birlikte çözüyorduk biliyorsunuz ki. Birinci ve ikinci testleri kanalda bulabilirsiniz. Bu üçüncü testi birlikte çözeceğiz. Kanala abone değilseniz hızlı bir şekilde abone olmanızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman ardışık iki pozitif tam sayının toplamı 73 olduğuna göre küçük sayının bir eksiği kaçtır diyor. Şimdi ben küçük sayıya x diyeyim ve büyük sayı yani bir ardışığı olan x artı 1 demem lazım. Bunların toplamı 73 olduğuna göre. Bunları topladım. 2x artı 1. 1'i diğer tarafa gönderdim sevgili arkadaşlar. 2x eşittir 72'den. X'imiz buradan kaça eşit oldu? 36. Demek ki küçük sayımız 36. Büyük sayım ise 37 olacak sevgili arkadaşlar. Küçük sayımda 1 eksi 36'nın 1 eksi bize 35 cevabını verecektir sevgili gençler. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Bu soruda ikinci soruya geçelim. Ardışık 5 doğal sayının ortancası 150. Hemen çiziyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ortancası 150 değil mi? 150'ymiş. Ardışıklar bunlar. Ve bir öncesi 149. Bunun da bir öncesi 148 olacak. Bunun bir sonrası 151. Bunun bir sonrası 152 olacaktır. 5 sayının toplamı ortancanın 5 katı bize toplamını verecektir. Yani 150 çarpı 5 o da eşittir 750 olacaktır sevgili gençler. Cevabımız 5. Umarım bu soruda da anlaşılmayan bir şey yoktur. Hızlı bir şekilde 3. sorumuza geçiyoruz. 3. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. X, Y, Z ardışık çift doğal sayılar olmak üzere diyor. Bu ifade sağlandığına göre y kaçtır? Şimdi çift dediği için aradaki farklar her zaman 2'ye eşit olacaktır. Bunu bir bilelim. Daha sonra bizden y istediğine göre bunları birbirinin cinsine yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bizim x sayımız y'den kaç fazla? 2 fazla. O zaman y'ye 2 eklersem yani y artı 2 neye eşit olmuş olur? X'e eşit olmuş olur. Y sayısı da z'den kaç fazla arkadaşlar? 2 fazla. O zaman y'den 2 çıkarırsam z'yi bulmuş olurum. Peki bunları bulduktan sonra gelip yerine yazayım. X yerine y artı 2 yazıyorum. 3'e çarpmam lazım onu. 3'e çarpıyorum. 3y artı 6 oldu. Eksi 2'ye diyorum. Y kalsın yerinde. Artı z. Z'miz neye eşit arkadaşlar? Y eksi 2 idi. Artı y eksi 2 dedim. Bu da eşitmiş 24'e. Bunları topladıktan sonra 3y, y daha 4y. 2 çıkarsam 2y. 6 eksi 2'den artı 4 eşittir 24 yaptı. Bunu bu tarafa attım. 2y eşittir 20 yapar arkadaşlar. Bizden istenen y değeri de eşittir 10 olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Cevabımız D şıkkı. Bu tür sorularda birbirlerinin cinsinden yani tek bilinmeye indirmeye çalışacağız.
Dördüncü sorumuza geçelim. ABC birer pozitif tam sayıymış. Bu ifade A değeri en çok kaç olabilir diyor. Şimdi A'nın en büyük olabilmesi için diğerlerini yazabildiğim kadar en küçüğünü yazacağım. 0 yazamayacağıma göre çünkü pozitif diyor. Bunlar yerine 1'e 1 yazabilir miyim? Yazabilirim. Farklı demediği için. 1, 1 daha 2. Diğer tarafa gönderdim. 3A ifadesi eşittir 60. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman A'mız buradan 20 olacaktır. Biz de istediğim değer zaten A değeriydi. Onu da 20 olarak bulduk. Beşinci sorumuz ABC doğal sayılardır. A artı B artı C en çok kaç olabilir diyor. Şimdi bu toplamın en fazla olabilmesi için arkadaşlar sayıları birbirinden uzak seçiyorduk. Doğal sayılar olmasına dikkat edelim. Burası 1 olsun, burası 1 olsun. İkisinde de ortak olan B var. O zaman hocam burası 16, burası da 20 olmuş olur. Sayılar birbirinden uzak seçtim ki toplamları büyüsün. O zaman A'mız 16, B'miz 1 ve C'miz 20 olacak. Bunların toplamı da bize 37 sayısını vermesi gerekiyor. Umarım sıkıntı yoktur, anlaşılmayan bir şey yoktur. 6. sorumuza devam ediyoruz. X bölü 4 artı Y. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere X çarpı Y en çok kaçtır? Şimdi ben X yerine kaç yazayım arkadaşlar? Yani 4'e tam bölünebilen bir sayı yazmam lazım ve X ve Y'yi birbirine yakın seçmem lazım ki çarpımları büyüsün. X ve Y'yi birbirine yakın seçmem lazım. Peki bu ifadeyi sağlayabilmek için arkadaşlar, yani bunu sağlayabilmek için X yerine ben 20 yazdım. 20 bölü 4'ten burası 5 artı Y eşittir 10 dedim. Sonra Y buradan kaç oldu arkadaşlar? 5 oldu. Y 5, yani buradaki tüm ifade 5 olsun. Buradaki tüm ifade 5 olsun dedim. O yüzden X yerine 20 yazmıştım. İkisinin tam ortası. Y 5, X 20. O zaman 20 çarpı 5'ten bizim bu ifadenin alabileceği en büyük değer 100 olacak. Bu tür soruları gördüğünüz zaman arkadaşlar bir sınırlama yoksa, birbirinden farklı falan dememişse ikisini şu ifadenin yarısını alın ve soruyu hızlı bir şekilde çözün. 7. sorumuz sayılardan kaç tanesi gerçek sayılar kümesinde bir elemanıdır. Şimdi 5 bölü 0, 0 paydada olduğu için burası ne olur arkadaşlar? Tanımsız olur. Yazdım buraya tanımsız. Bu gitti. 0 bölü kök 10, 0 yukarıdaysa cevabımız 0'dır. Bir gerçel sayıdır. Eksi 9 arkadaşlar kök içerisinde. Peki kök içerisinde eksi olabilir mi? Kökümüzün kuvveti çift olduğundan dolayı olamaz. Yani burası da arkadaşlar bir gerçel sayı değildir. Bir karmaşık sayıdır. İleride göreceğiz. Geldi buraya 6 kök 3. Bu da arkadaşlar bir gerçel sayıdır. İrrasyonel sayıdır. O da bir gerçel sayıdır. İki tane tek bizim gerçel sayılı vardır arkadaşlar bu ifade. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. 8 soruyla devam ediyoruz. Tek mi çift mi?
Karar vereceğiz birlikte. Hangisi tek sayıdır? Çiftin tüm kuvvetleri çifti. Çiftin tüm kuvvetleri çift. Çift artı çiftten burası çift. Teki arıyorum. Tek çarpı çiftin tüm kuvvetleri çifti. Bunun çarpımı da çift olur. Biliyorsunuz ki bir tane çiftin olması yeterliydi. C şıkkına bakıyorum. Burası çiftin tüm kuvvetleri çift. Şuraya yazalım. Artı tekin tüm kuvvetleri tek. Çiftin tüm kuvvetleri çift olacak. Bu toplama bakalım. Çift artı çiftten çift geldi. Tekle toplasam arkadaşlar. Çift artı tekten buranın sonucu her zaman tek gelecektir sevgili gençler. 8 soruda çözümü bu şekildeydi. 9. A kare çarpı B eşittir 72 ve A ve B tam sayı. A artı B'nin en az olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar ben B yerine 2 yazdığımı düşünün. 2 ile 72'yi böldüm. Diğer tarafı bölme olarak gider ya. A kare eşittir kaç oldu? 36 oldu. Tam kare mi? Evet. Peki A buradan ne olur? Hem 6 olur hem de eksi 6 olur. Eksi 6'nın ve 6'nın karesi 36'ya eşittir. Burada küçük olması adına ben eksi 6'yı aldım. A'yı eksi 6 aldım. B'miz de 2 idi. Bu ikisinin toplamı eksi 6 ile 2'nin toplamı bize eksi 4'ü verecektir. En az olabilmesi için bu değerleri sağlattırmam gerekiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. 10. sorumuz. <clears throat> ABC birer rakam. Ona göre A artı B artı C en çok kaçtır? Şimdi burada ilk gözünüze çarpan şey B'ler olması lazım. Burada ortak bir parantez mevzusu var. Her iki ifadeyi B parantezine aldığım zaman buradan A kalır. Artı diyorum. Burada ise C kalır. Bu ifade eşitmiş 10. Peki onun çarpanlarına bak. İfadenin en çok olmasını istiyorsam toplamları şu iki çarpanı birbirinden uzak seçmem lazım. O zaman B'ye 1 dedin. A artı C'ye de 10 dedin. Çarpımları 10. Peki toplamları A artı B artı C, bunların toplamı ise 10 artı 1'den 11 verecektir doğal olarak. Cevabımız D şıkkı. 11. sorumuz arkadaşlar. M ve N doğal sayılar kümesinde yer alıyormuş. En büyük n değeri kaçtır? Peki ben n değerini bulabilmek için en büyüğünü şuraya m'e verebildiğim kadar küçük değeri vermem lazım. O zaman geldim şuraya 0 yazdım. Yazabilir miyim? Yazabilirim. 2 çarpı 0 0. Buradan geriye ne kaldı? 3n eşittir 21 kaldı. N'imiz buradan 7 olarak bulunacaktır. <clears throat> 11 sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. 12. soru arkadaşlar. X, Y, Z birer pozitif tam sayıymış. Bunlara göre X çarpı Y çarpı Z'nin alabileceği minimum yani küçük değer kaçtır diyor. Şimdi burada dikkatimizi çeken yine Y ifadesi var. Y'ler ortak olduğuna göre 48 ile 60'ın ortak bölen bir ifadenin olması lazım. Peki o hangisidir? Duyar gibiyim 12'dir değil mi? Minimum olabilmesi için bunları 12 seçtim. Geriye kalan sayılarım küçülsün diye. Çarpımlarını en az istiyor ya. Geriye kalan sayılarım küçülsün diye. Buraya 12 seçtiğim için X'e 4 kaldı. Z ise burada 5 kaldı.
Üçünün çarpımı bize küçük değeri, en küçük değeri verecektir. X'imiz 4'tü, Y'miz 12 idi ve Z'miz 5'ti. Bunları çarparsam 4 kere 5 20 çarpı 12'den ne yapacaktır arkadaşlar? 240 yapacaktır sanırım. Var mı bir hatamız varsa lütfen belirtirsiniz. <clears throat> 12. sorumuz da bu şekilde, cevabımız 240 olacak. 13. sorumuza bakıyoruz. A çift ve B çift sayılar olmak üzere hangisi her zaman tektir? Çiftle çiftin çarpımı her zaman çifttir. Geldim buraya. Çiftle çifti topladım. Çift. Çarpı 3'ten 3'te tek sayı. Tekle çifti çarparsam yine çift yapar. Geldim buraya. A artı B bölü 2 artı 1. Şimdi burası çifttir değil mi toplamları? Çifti 2 yani çifte bölsem yine çift. Ama şurada arkadaşlar şu şekilde bir durum var. Mesela ben çiftleri yerine 4 yazarsam 4 bölü 2 bana çift sayı verdi. Ama bununa benzer bir 6 yazarsam ben yukarıya çift olarak aşağı 2 yazarsam bu teki verdi. Yani burada kesinlik bir durum söylenemez. Tek de olabilir, çift de olabilir. <clears throat> Geldim D şıkkına. A çarpı B. Çift çarpı çift burası çift. Artı bir sayısı tektir. Çifti tekle toplarsan her zaman sana tek sayıyı verecektir. 13. sorumuz da bu şekildeydi. 14'e geliyoruz. A, B, C'nin sırasıyla işaretleri hangisidir? Şimdi A'nın karesi çift var. O zaman buna dokunmuyoruz. Bilmiyorum. Burası çünkü her zaman pozitif. Pozitifi nereye çarparsan pozitif olur. Pozitifle çarparsan pozitif olur. Demek ki B'nin işareti pozitif olarak bulduk. Gel buraya B'nin küpü. Pozitifin küpü yine burası. Pozitif yapacaktır gençler. C üzeri 5. Bu ifade pozitifse C de kesinlikle nedir arkadaşlar? Pozitiftir. C'miz ise pozitif oldu. Gel buraya. C'miz pozitifti. Neyle çarparsam negatif olur? Negatif bir sayıyla. A'mız ise negatif. Yani işaretler sırasıyla şöyle olacak. Eksi, artı, artı olarak 5 şıkkında bu sorunun doğru cevabı mevcut. 15 soru arkadaşlar. ABC sıfırdan farklı gerçel sayılardır. Hangisi olamaz diyor arkadaşlar toplamları. <clears throat> Gördüğünüz gibi tüm sayıların üstündeki kuvvet çift kuvvet. Çift kuvvet olduğu zaman buradan hiçbir zaman arkadaşlar negatif sayılar gelmeyecektir. Ve bu olamaz dediği için ben yani burada bir toplama çıkarmam. Yani sıfır olabilmesi için artıya eksi olması lazım içlerinde. Bir ifadenin sıfır olması için işareti birinin artı birinin eksi olabilmesi lazım. Bunun dışında sıfır olamıyordu. Bu ifadeye baktığım zaman hiçbir zaman negatif yok. Her zaman pozitif var. Tüm pozitiflerin sonucu yine pozitif olacaktır. Bu ifade hiçbir zaman sıfır olamaz. Negatif değerler olsaydı şıklarda onu işaretleyecektim. Ama yok. Şu an sıfır var. Sıfır olamaz ki hiçbir zaman. Anlaşıldı mı? Ve sıfırdan farklı dediği için. 15 bu şekildeydi. 16. ve son sorumuz bu testteki. Yine benzer bir şekilde arkadaşlar bunları tek bilinmeyen cinsine yazmaya çalışacağız. Ardışık tek doğal sayılar arasındaki farklar 2 idi biliyorsunuz ki. Olmak üzere z karşıda. Biz herhangi bir tanesinin cinsine yazarsak bile bize yeterli olacaktır. O sayı yazdıktan sonra diğer istenenleri bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi z y'den büyüktür. Peki ben z'yi yazmak istesem nasıl yazarım? Z eşittir y'den, y'nin 2 fazlası bana z'yi verecektir. X'e geldiğim zaman arkadaşlar, x'e geldiğim zaman burada ne yapabilirim? Y kaç fazla x'ten? 2 fazla. O zaman y'yi şu şekilde yazabilir miyim? X artı 2 şeklinde yazdım. X'e 2 eklersem y'yi bulmuş olurum. Peki buradan tüm hepsini aynı cinste yazmaya çalışalım. Z buna eşitti. Hepsini y cinsinden yazmaya çalışalım. Şunu şu tarafa attığım zaman arkadaşlar ne oldu? Y eşittir z eksi 2 oldu. Bu birincisi. Geldim diğer tarafa. Zaten burada da y eşittir x artı 2 idi. Doğru mudur? Tamam, güzel. Peki y de zaten y idi. Üçünü biliyorum artık. Gelip yerine yazabilirim. Öncesinde şurayı bir düzenleyelim. X çarpı 1 x. 2 çıkarsam x eksi 2 olur. X eksi 2 bölü x diyorum. Çarpı. Aynı şekilde burası da y eksi 2 bölü y oldu sevgili gençler. Şu tarafa baktığım zaman z eksi 2 bölü z oldu. Peki geldim bunlar yerine bu değerleri yazdım. Hepsini y cinsine yazıyorum. Dikkat edin. X eksi 2. Peki bizim x'imiz neydi? Şunu şu tarafa atmadık değil mi? Şunu şu tarafa atarsak y eksi 2 eşittir x'ti. Tamam. X gördüm, her yere eksi 2 yazdım. Eksi de 2 de burada. Y eksi 4 bölü y eksi 2 oldu. X yerine. Y eksi 2 bölü y'yi de aynısını yazdım. Ellemedim oraya. Çarpı diyorum. Z yerine arkadaşlar ne yazıyorduk? Z yerine y artı 2 yazdık değil mi? Y artı 2 yazdım. Eksi 2 de burada y kalmış oldu. Bölü z. Z yerine y artı 2 yazıyorduk. Bunların çarpımı kaça eşitmiş? 3 bölü 5'e eşitmiş. Bu şu an bulduğum hepsi y cinsinden, ben z'ye çevireceğim tabii ki. Bakın y'ler birbirini götürdü. Y eksi 2'ler birbirini götürdü. Y eksi 4 bölü y artı 2 kaldı. İçler dışlar çarpımından burası ne oldu arkadaşlar? 5y eksi 20 eşittir 3y artı 6. Bunu bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım. 3y, 5y'den 3'e çıkarsa 2y eşittir 26'dan. Y'miz buradan 13 oldu. Peki geldim yerine yazdım. Y'miz 13 ise bizden z istiyordu. Z neye eşitti? Y artı 2 idi. Buraya 13 yazdım. 13 2 daha z'yi verecek bana, yani 15 cevabını verecektir sevgili gençler. Videomuz arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel geçmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.